Dostlar selam.
It's me, Patito Quack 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 Quack.
Bugün sizlerle beraber yanımda çok özel bir konuk var ve onunla Valorant'ta vs atacağız. Erdem Dublaj var.
Estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah. Selam arkadaşlar.
Merhaba Erdemciğim, hoş geldin. Beni kırmayıp geldiğin için 100.
Hoş buldum, hoş buldum.
falan oluyor ama <laughs> teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim ya. VS'mize bakalım, eğlenelim.
Aynen öyle. Şimdi dostlar bugün 13'te bitecek çok güzel bir vs atacağız. Skill kullanmak isteyen kullanabilir. Güzel bir vs olacak. Ayrıca 10 şanslı arkadaşıma da 925 VP hediye ediyorum. Evet, eklemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi kesene bereket.
Sakın OP ile beni vurduktan sonra one tap miydi falan deme.
Oh shit.
Bizim o yayınlarda meme oldu çünkü.
Hiç bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Ben seni yeni tanıdım zaten. Uzağım o yüzden o konulara.
Vallahi Erdem ben seni nerede tanıdım biliyor musun? Bir gün otobüste gidiyordum aga. Bu Shorts keşfetine çıktı.
Hı hı.
Bu hani kediyle yardım et falan yapıyorsun ya. Orada karşıma çıktın kanka.
Evet.
O günden beri seni takip ediyorum ben.
Şimdi Berke sana üzücü bir hikaye anlatayım. O ben değilim, harbiden o ben değilim.
Ciddi misin ya?
Çocuk sesi benim ama o ses benim değil, o bir arkadaşımın. Şöyle oldu. O sesi yapan arkadaşımla ben ta 1,5 sene önce falan tanıştım. Kız kendisi. Kız kendisi diye böyle bir tanımlamam var. Neyse. İşte <laughs> ben o çocuk sesini yapıyorum ya.
Cinsiyetçi herif falan diyorum. <laughs>
O da ona benzer bir ses çıkarıyormuş. Öyle bir video yaptı, bana attı. Ben onun o zamanlar sayfası falan yok. Ben dedim bu çok güzel olmuş, ben bunu story atayım. Ben story attıktan sonra o da sayfa açıp kendi sayfasında paylaştı. Videosu da tuttu. 500.000 like mı ne almıştı Instagram Reels'te. Yani o sesin şeyi o. Hikayesi o. Ay ben ekran kaydındayım. Vuruşlarımı <laughs> görüyor.
İyi bir başlangıç.
Ha, para sınırsız mıydı?
Savaş daha bitmedi.
Evet.
İyi bir başlangıç. Sen almadın mı?
Hayır.
Vandal'dır, odur budur.
<laughs> Ben Ghost'la oynuyordum da neyse tamam o bahane değil canım.
Tamam dur, adil olsun o zaman. Gel beni bir tur öldür.
Ayağım çabuk, tetiğim
Hayır hayır.
Yok kanka ben kul hakkına giremem.
hassas.
Adam oynuyor ya.
Bitti.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs>
Erdem anlat bakalım. Bu YouTube'a girme işleri falan nasıl oldu senin ya?
Vallahi usta o da 2 sene önce falan ben bir şeyler yapayım diyordum. İlk bir TikTok'ta başladım. Marka ismi verdim, reklam olmasın TikTok'a falan diyorsan sansür.
Yo, yo. Söyle söyle, estağfurullah.
<laughs> Yo yo şaka yapıyorum canım. TikTok'ta işte altyazılı videolar yapıyordum. Animasyonları altyazı falan yapıyordum. Sonra dedim ki insanlar neden beni takip etsin?
Durdurun şunları lütfen. Teşekkürler.
Hani kimsenin yapmadığı bir şey yapayım dedim. O zamanlar bu işin en eskilerini biliyorsundur. Belki Dublaj Sal var. Dublaj Sal var. Dublaj Sal'dan da önce başladım desem yeridir. Senin rankın ne bu arada merak ettim.
Ben harbiden bronz birim. Gerçekten <laughs> bronz birim.
Allah Allah.
Gerçekten.
<laughs> Ne?
Yani Smurf hesabım falan da yok.
Ha, anladım anladım.
Düz.
Neyse ben buna seslendirme yapayım dedim.
Evet abi.
O zamanlar 16-15 yaşlarındayım sanırım, öyle hatırlıyorum ben. Seslendirme yaptım TikTok'ta.
Yürüyün.
İşte 20 tane falan video yapmışımdır.
20 tane falan video yapmışımdır. Sonra TikTok'ta baktım 5000 6000 takipçi oldu da bana hiçbir faydası yok. Daha vaktimi alıyor işte. Bilmem ne yapıyor. Aynı videoları YouTube'a da yüklemiştim ben bu sırada. Sonra bıraktım ben bunun üstünden 5-6 yıl belki bir yıl geçmiştir. Tam hatırlamıyorum ayrıntılarını.
Vay be.
YouTube'da kendi kendine patladı bir tane videom benim. İşte baba yatağımın altında canavar var diye. Şimdi gözükmüyor YouTube'da ama o işte 10 milyon civarı izlendi.
Ne olursa olsun.
Oradan bana toplasan 10-15 bin takipçi gelmiştir. Onun ben dalgasıyla devam ettim. İnsanlar sevdi işte, yorumlar falan iyiydi. Öyle devam edince büyüdü gitti.
Oğlum ben seni görmüyorum.
Dikkat!
<laughs> Hile falan açmadın değil mi? Oo.
Hileyim.
Ve son.
Sude iyi oynuyor. <laughs>
<laughs> Silahın neymiş usta senin? Oo. Ben hiç para yatırmadım oyuna. Ya belli oluyordur zaten.
Sen iste alırız estağfurullah kral ya. Ayıp et.
Hayır hayır. Şeyden. Ne bileyim gerek duymadım ya.
Ya Erdem.
Skinsiz de gayet.
Yarın yayın açsam 500 lira atsam beni kim durdurabilir?
Hmm.
Ya işte hayat böyledir.
<laughs> Evet, durdurulamazsın bu konuda.
<laughs> Tam ES atacağım.
Skin'i alınca coştum. Oo, nasıl animasyonmuş o?
Bu şey özel bitiriş muhabbeti.
Yağmacının mı bu?
Aynen. Aynen.
Allah Allah. Bilmiyordum. Yeni mi eklendi?
Yo bu çok eski ya. Bu bayağı eski.
Ben hiç yağmacı ile bitirmedim herhalde hiç. İlk defa gördüm çünkü.
Yüksek ihtimal. Da sen kazanıyorsun ya. Bu nasıl oldu Erdem? Senin rankın ne?
Hayda.
Ah, kızdım ama.
Ben bronz 2'yim ya.
Hadi be.
Vallahi.
<laughs> Bronzların savaşı desen sen şunu.
Ya şu Omen'a gelen şey Smurf, Smurf mu deniyordu?
Ya.
Ne deniyor? Smurf değil lan. Nerf. Ha.
Hı hı.
Aa, sen ışınlanabiliyorsun.
Lan neredesin? Aa!
Aa, masum bitti. <laughs>
Yanlışlıkla öldürdüm yemin ediyorum var ya. Uf.
Kaç? 50 vurmuşum. Ayıp lan. X'le bir de.
Taktiğimiz belli.
X'im açık olmasa ne olacak Allah bilir artık.
Önce biz onları vuracağız.
Ama sen söyledin yeni başladım diye. Ben şimdi birazcık bu sektörde kök salmış bir adamım. Bunu neden yaptım bilmiyorum ama bu da değecek büyük ihtimal. Hop. Ha öyle falan diyormuşum.
Oo. <laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum bu arada, yanlış anlamayın.
Şoke olacaklar.
Aa, hayır canım estağfurullah.
It's me man, it's Carl. Erdem bıçaklayayım mı lan seni?
Vallahi.
Arkandayım.
Ciddi mi?
Hayır.
Harbi iyi oynuyor bu adam ya.
Yok be oğlum.
Bunun remake'ini isterim ama biraz kendimi geliştirince.
Hiç sorun değil ya, sabırlı bir insanım.
Ayda.
Bakalım. Vay be. Yoksa Erdem Dublaj bir Smurf mü?
Şaka mı bu abi? Harbiden hassas, böyle ince düşünen bir adamsın.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sen de öylesin kanka vallahi. Yani herkes senin yaptığını yapmaz bak.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Ya valla pek öyle olduğumu düşünmüyorum şahsen.
Şaka maka.
Hani
Niye?
nasıl desem, nasıl denir ki ya böyle.
Gay misin falan? <laughs>
<laughs> Aa vuramadım.
Oy.
Dur. O zaman ayakları masadan indirelim falan diyor.
Bana çay koy çay.
Yükle ve ateşle.
<laughs>
Bu kadar basit. Hızlı hızlı.
Bu arada senin Twitch'teki payım çok güzel olmuş kanka. Darth Vader'ı çok severim. Harbiden çok yakışmış yani senin temaya da.
Valla ben işte havalı editlerden falan gördüğüm kadarıyla Darth Vader böyle güçlü.
Evet.
Affedersin ama taş taşlı bir eleman. Eleman diyorum, koskoca Lord Vader.
Öyle öyle.
<laughs> Aa, ışınlandın sen ama sanki, değil mi?
E tabi.
<laughs> Bekletti ya.
Tamam, bıçak attıysan bu video burada biter.
Güzeldi güzeldi.
Aynen, aynen.